Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta araba oyunu oynayacağız. Gördüğünüz üzere burada oyun. Şu anda kasıyor birazcık, çok normal kasması şimdi.
Ayşe bu arada ben de yanındayım.
Evet, Kerem Bey de yanımda. O da tabletten oynuyor. Ben şuradan otomatiğe alayım arkadaşlar gerçekçiliği. Yoksa benimki kasa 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 atacak beni oyundan. Otomatiğe alayım ben. Hı. Kerem benden iç arabanın içini görüyor. Siz de görüyorsunuz şu anda.
Ben de ayarlarımı
Gidiyoruz.
ayarlar.
Şöyle bir drift.
Hmm, otomatik.
Seninki zaten otomatik. Hatta manuel. Al, otomatik yap.
Peki niye içine do- doğru girmiyor?
Bekle bir deneyeyim bakayım seninkini. Peki sen ön tarafa doğru gelsin. Bu kim lan?
İşte bilmiyorum. Arabayı sil.
Arabayı niye sileyim?
O ara o kişi insin.
Tamam dur, ben arabadan inmeye çalışıyorum. Bekle.
Gitmedi.
Yeniden Bayern Limuzini oluşturuyorum. Geldi. Bak gene bindi ya. Dur, bu şimdi arabaya kullanacak. Reset çek. Arkadaşlar reset çekmek zorundaydık çünkü bu çocuk da bizimle geliyordu. Hızlıca şu Bayern Limuzin'i, yani B M W'mizi çıkaralım. Çıkardım Kerem.
Nerede?
Bu. İn.
Arabayı ben bilmiyorum.
Bu kim lan? Ya bu geri gelmiş. Kokart. Sil şunu. Takip et beni. Ben orada değilim.
Desem ben donursun. He? De siz yürümüyorsunuz.
Ee, aynen yürümüyoruz. Lan git. Bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Ne yapacak? Bekle, bunu raport edeceğim ben. Ne lan bunun adı? Ha bu. Raport ediyorum. Yok, metin sohbeti değil. Zorbalık gönderdim.
Aa bak kendi arabasını oluşturdu. Bak bana bende onun benzeri var. Kerem göstereyim mi?
Göster.
Burada. Porsche benimki de. Ne?
Bu mu daha iyi yoksa Porsche mi?
Kanka Porsche bu. Fark farkındaysan. Bin. Bindi lan bu.
Neredesin be?
Gel gel şunun arabasını çalalım gel. Lan in şunu. İn, iniyoruz arkadaşlar. Çal çal çal. Abi binemedi. Şimdi
Error veriyor kanka benimki ya.
sil dedim ben. Çünkü sen yanlış şeye bastın.
Ne?
Yanlış bir yere bastın sen şu anda. Al düzeldi.
He?
Aa, arabasını sildi o da. Bizim nerede olduğumuzu bilmiyor. Yanıma gel. Buradasın değil mi?
Evet.
Yüklendi mi oyunun?
Tamam yüklemedik.
Tamam bekle. O zaman tekrardan bayramımız, limuzinimizi oluşturalım. Geldi mi araç?
Yok.
Aracım geldiğinde söyle. Bak benim bindiğim yerlere bin. Spor modunda benimki. Arkadaşlar devam edelim biz.
Ben seninkinden bakarak oynuyorum şu anda.
Buradayım bak benimkine. Ha yüklendi bak seninki de. E yolcuya bas. Aferin Kerem. Artık benden bakarak oyun oynayabiliriz. <gasps> Geldi bu.
İnkan bas bas.
Aa, aa, ay, arabası çok kötüydü onun.
Yes.
bin dokuz yüz seksenden kalma araba. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim dedim.
O nasıl bir araba be dost.
Nasıl gidiyoruz görüyor musun?
Çok hızlıyız.
O
Ben de öyle göz... Heh. Oyun bende yüklendi artık tamamen. Ama tamamen çok da tamamen diyemeyiz. Doğru.
Hayır onu kapat ya. Alamıyorsun onu. Evet arkadaşlar biz devam edelim.
Bir anda inersen ne olur?
Kalırsın yerinde.
P U B G'de ama öyle değil.
Ne?
P U B G'de ama öyle değil. Lan oğlum araba.
P U B G'de geberiyorsun.
Ben, bende araba vallahi.
Sen de kalmış belli ki öyle. Arkadaşlar bende görüyor şu anda. Seninki dokuz bin M S'e kadar çıkmış.
dokuz bin M S ne demek?
Wi-Fi'nin ona kadar artarsa Wi-Fi'nin o kadar kö- kötü çektiğini gösteriyor. on beş bin M S'e çıktı oha.
on bin yedi yüz on bir.
dört bine düştü. Kerem biz uçuyoruz uçuyoruz.
A a a. A bir dakika, bir dakika. iki bine düştü.
Arkadaşlar iki yüz basıyoruz.
Senin de yüz kırk iki M S.
Benimki iyi şu anda. Muhteşem benimki. F P S'im düşük ya, ondan dolayı biraz. Yani F P S'in yükseldikçe şeyin e, çok yükseliyor.
D yirmi sekiz.
Bakın arkadaşlar görün, üç yüz on bir basıyoruz. üç yüz on bir e, bastığı için sizden de bir on bir like bekliyorum arkadaş. on bir like. Hadi bakalım.
on bir mi?
Evet. on bir. on bin değil.
on bin.
on bir.
Aa, Game pause diyor.
Bekle, şu anda gameplay pass demesi çok normal. Birazdan duracağım ben, görürsün sen. Şu düz yolda ilerleyeyim de bir güzel. Şimdi bir drift geliyor, hazır mısınız? Ya Allah. Ve Kerem, drift'i gördün mü?
Efendim, gördün mü bunu? Senin önceden gördüm.
Bakın arkadaşlar. Ha, dur, A B S açık. Gidelim arkadaşlar. Ya Allahu Ekber.
Aa, sonunda be iyi çekmeye başladı.
Çok güzel gidiyoruz. Uçuyoruz uçuyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. He, bu arada yine mikrofonla çekiyorsa artık mikrofonla çekeceğiz ona göre arkadaşlar. Yani mikrofonu niye aldık o zaman, değil mi?
Hı hı. Game I pause diyor.
Ya Allahu Ekber, o zaman yine bir drift gelecek. Gelemeyecek.
Arabadan indim.
Attı beni.
<laughs>
Geliyorum. Bindim geri. Uçtu benimki arkadaşlar, gördünüz mü, çalışmadan uçtu.
Beni öyle bir kötü çekiyor ki şu anda.
Kaç bin M S acaba seninki?
on bin altı yüz seksen dokuz M S.
O yirmi bine çıkarsa oyunun patlayabilir tabletin.
Benim mi lan bu?
Ya Allahu Ekber. Şöyle bir drift geldi arkadaşlar. Uzun bir drift.
O zaman çekmeyeceğim ben. Bence kan ben bu oyunun ayrılayım.
Ayrılma. Hayır, niye ayrılıyorsun?
Çok kötü çekiyor.
Arkadaşlar da gözüküyor ama. En azından oynadığın gözüküyor.
Ne ya?
Al, yüklendi. Geri atacak herhalde seni.
B D D D R R Roma Bala.
Tut tut tut.
Dırır dır dır. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir drift geldi az önce. Tek yapmam gereken şuna basmakmış.
Niye?
Geri drift okey. Basıyorum, hazır mısın?
Bas.
Yok, basılı tutmam gerekiyormuş.
İki kere izleyebileceğim.
Hadi bakayım.
Minecraft gibi gözüküyor o sende. Ben de çocuk değil.
Hadi bakayım. Bas bakayım. Hadi arkadaşlar basıyoruz. Şuradan. Allah! Uçtuğumuz yere bakın.
A a a a
Oh. Um. Düzeldi nasılsa.
bir daha attı.
Bekle ben geri şuraya bir geçeyim. Şöyle bir şekilde yolumuza devam edelim.
Şöyle bir şekilde mi?
He.
Yolumuzu devam mı edelim dedim.
Evet ediyoruz işte.
Şuradan bir atlasana.
Yok oradan atlamam birazcık zor. Burası parkur yeri. Araba ka-
Şu anda araba şu anda parçalanmıştı.
Yok sapasağlam.
Şu anda.
Gel gel, senin istediğin yerden atlıyorum. Al. Oo!
Oy!
Çok eğlenceli.
Bir de düz durdu.
Çarparak düz durdu ama. Allah Allah'tan sende gözükmüyor o taraflar. Niye biliyor musun?
Niye?
Çok pis kasardı seninki çünkü. Arkadaşlar araba gerçekten şu anda resmen yaşamıyordu.
Yes, üç yüz doksan bire düştü. iki yüz doksan bir oldu.
iki yüz.
Çıksın.
Artık oynayabiliriz.
Evet.
Yani inşallah. Ya bu kendisi drift atıyor, şaka mı? Sporda arkadaşlar şu anda.
Dikkat et bak, ağaçlar var.
Yok yok. Hadi bakalım arabayı buralardan.
Ben bir de kendi ben bir de kendi arabamı çıkarayım bir kere.
Seninki çok kötü. Sen de...
Sen para kazanıyorsun, ben değil.
Niye acaba?
Çünkü arabayı sen kullanıyorsun.
Gel arabayı sen kullan.
Oh my god. Oh my god.
Dur çıkayım da şuradan. Yeniden arabayı oluşturmam gerekiyor. Gel. Artık yüklendi seninki de. Çok şükür.
Hmm.
Oluşturdum burada.
Hadi sür. Sürdün mü?
Evet gel.
Biniyorum.
İlk defa gideceğim şu anda.
Sür bakalım, ben de içeriden bakıyorum. Kerem şu anda arabamı sürüyor benim. Bas bakalım bas. Sen de hızlı gösteriyor değil mi? Ben de o kadar... Lan git git oraya gitseydin uçardın oradan.
Uçamadık.
Niye drift attın?
Canımız istedi. Yol bitiyor. Aha! Uçma yetenek gelmedi. Arayı parçalayayım mı?
Parçalayamıyoruz.
O da var işte.
Az önce ben niye uçuyordum parçalayamadım? Değil mi?
Havaalanı ve oyun alanı.
Bir dakika Kerem.
Oyun alanı gitmek istiyorum.
Bir şeye bakmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Bir şey geldi aklıma kanka.
Arkadaşlar şöyle ilerleyelim biz. <laughs> Ee, oyunun sesi de size geliyor şu anda. Mikrofondan da dahil.
Bak şimdi oradan bir rampa vardı gördüm.
Kerem çok fazla e, drift atmamaya birazcık özen göster lütfen.
Niye?
Mikrofon kayıt alıyor.
Hı.
Hatta atabilirsin, bir şey olmaz. Devam edelim arkadaşlar.
Kanka.
Araba nasıl?
Bam!
Araba nasıl?
Çok iyi de.
Dur dur bir, bir tane daha arabam var benim.
Oh. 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 Oh.
Kerem sen en iyisi bir dur.
Oy!
Arabayı sil. Bekle Kerem, yanına geliyorum.
Aşağı görünmezlik pelerini aldığım gibi.
Jagger Sprint'i deneyelim bir de. Bir de böyle bir arabam var Kerem. Daha fazlası da var da.
En kötü arabamı çıkaracağım, bekleyin.
V S atalım mı? O arabanın aynısı bende de var.
Hayır. Sen beni yakalarsın.
Benimki spor modda. Binecek mi benimkine?
Ya bak şunu alıyorum. Koyuyorum. Gelmiyor.
Arkadaşlar.
He?
Kaç basıyorum şu anda?
Bilmiyorum.
Kerem! Kerem! Ha uçamıyoruz buradan. Emergency stop var. Stop var orada. Geleyim mi yanına?
Eee sürücüyü basıyorum. Olmuyor.
Vrrrr, yanına geldim, nasıl driftle?
Bekle, ben de arabayı çalıştırdım.
Sen daha yeni arabayı çalıştırıp gidiyorsun.
Belki az basıyor.
Kaç basıyor bir tam geçtim bile seni. Sen daha önce başladın ama geçtim bile seni. Hatta bırakıyorum, kendisi gidiyor şu anda araba. Bana yetişmen için birazcık zaman tanıyorum. Kazandım. Ben kazandım bile.
O uçtum.
Ay, yan yanayız. Kerem. Sana bu aracı vereyim, onu ben süreyim mi?
Tamam olur.
Gel. İn araçtan.
Niye? Lan nasıl iniyorduk?
Sen niye bu böyle yaptın? Nasıl nasıl yaptın bunu?
Bekle. Arabayı sileyim direkt. Cam cam cari cari cam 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 cam.
Tamam, yeniden oluştur. Oluştur yeniden aracı.
Bakalım sen nasıl süreceksin, bekle.
Bende de onun aynısı var.
Oluşturdum ha.
Ama mavi hali var bende onun. Ben birazcık önden başlayayım he.
Vallahi bu nasıl bir araba kanka.
Tamam, ben buradan başlıyorum, sen ilerle. Bas. Seninkinin hızlanması aşırı kötü. Yendim bile bak beni. Benim arabam çok hızlı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arabanın içi nasıl?
Çok güzel.
At bakayım bir drift. Hazır mısın? Benim drift geliyor. Gel lan yanıma kadar.
Çok güzel ses çıkarıyor lan. La.
Gel yanıma kadar hadi.
Ben de kendi arabamı.
Gel gel. Şuradan. Aha bak, seninkinin sedan halini buldum. Bir bekle, bunu deneyelim mi beraber? İlk önce ben bir deneyeyim, gel. Bin arabanın yanına. Arabanın içine bak böyle. Gayet iyi bence. Kaç basıyormuş, gel bakalım mı? Oha, hızlanması da iyi ya.
Ben de şu anda basmıyorsun.
Kerem bak. Hızlanması da iyi.
Ben de şu an basmıyorsun.
Sana kasıyor. Kerem iki yüz basıyor.
Tamam.
Hazır mısın? Bir drift geliyor.
Uy.
Duracak mı bakalım? Duruyor mu? Durdu. Hadi gel sen bu arabayı kullan sana. Ee, ha pardon, olmaz, tamam. Sen bunu kullan, ben de diğerini kullan diyecektim. Abi bir şey değil mi? Ben de o ara ben de o senin o aracı oluşturayım mı? Bak bende de o bayağı N otuz var. Hatta onun bir üst seviyesini oluşturayım bak. Merkür sporunu oluştur.
Geliyorum yanına.
Sen neyi oluşturdun?
Hı?
Sen neyi oluşturdun?
Bay, Bayner değil ben.
Ben de Merkür'ü oluşturdum.
Ben de Merkür.
Çok iyi değil ya bunlar. Ben sileceğim bunu. Şöyle sildim arkadaşlar. Bakın şurada benimkinin en iyisi bu. Ve şu. Şu üçü. En iyi. Honda Civic de var bende.
Diğerlerinin hepsini sattın mı sen?
He?
Sen diğerlerinin hepsini sattın mı?
Yok yok. Bütün arabalar bende duruyor zaten. Bütün arabalar değil yani şu anki arabalarım. Bu benim en iyi parayla satın aldığım param. Mille satın aldığım para bundan daha iyi. İç tasarımı çok şık bunun ama. Sesi de böyle iyiydi ne? Size de sesi geliyor benim aracın arkadaşlar. Ama umarım çok belli olmuyordur ya. Çarptık.
Aa.
Kerem benimki uçuyor. Kerem ben havaalanına geldim.
Sen nerede?
Bir dakika arkadaşlar. Sesimizi kapatıyoruz. Bir şeyden sonra geri geldik arkadaşlar. Sesimizi geri arttıralım. Görüntü engellememiz açık. Basmıyor benimki çünkü şeyde.
Sen neredesin kanka?
Ama ben senin önündeyim. Arkana geçtim. Geliyorum abi. Buradayım ben. Senin aracın gitmiyor.
Biliyorum çünkü ben böyle yapıyorum.
Dur. Kerem. Sana en güçlü arabamı vereyim mi?
Be.
Gel.
Ben de bunu sana vereyim.
Al kullan bunu. İn arabadan.
Bu en güçlü araba mı? Sileyim.
En güçlülerinden birisi bu. Şimdi dur Kerem. Sen de bana bunu ver. Bayan Çita. Onun aynısı bende de var. En sevdiğim araçlardan birisi bu. Bayan Çita. Tamam ben seninkini sürüyorum. Sen de benimkini sür hadi. O benim en iyi arabam. Çok hızlı gidiyor.
Hmm.
Sen sana şu anda bu araba beleşe veriliyor ama eskiden ben bunu çok e, şey parayla almıştım, yüksek bir miktara.
Ben seni şu an geçtim mi?
Geçtin geçtin. Hem de ne biçim. Seni ultra
Oh my, oh my, oh my, oh my.
gidiyoruz arkadaşlar. Allah! Oyunun sesi şu anda mikrofondan da geliyor arkadaşlar sizlere.
Bayan çiteyi ben alayım mı?
Niye?
Acaba nasıl bir araba? Neyse. B M W daha iyi. B M W mi yoksa bu o mu? Bayan çita mı?
O, o, o. Bu da B M W.
Ha.
Hı hı.
Hangisi Bayan çita mı yoksa bu mu?
Ne?
Bayan çita mı yoksa bu mu? Ben yol dışına çıktım bu aradan yanlışlıkla.
Bu arada arkadaşlar sizlere şu andan hem normal hem de mikrofondan birazcık ses geliyor. Sesimiz yüksek. Ben kendi sesimi kapatıyorum. Eğer kapatırsam siz normal videodan duyamayacaksınız. Bundan dolayı geri açmam gerekiyor.
Ben havalimanını oraya getirdim kanka.
Tamam.
Uçakların oradayım. Uçakların üstüne çıkacağım bekle. Sen benim arabayı bir silsene.
Niye?
Ve ben buna inebiliyor muyum? Ben buna nasıl ince...
İn.
He. Lan ben
Çarptık.
Ben uçakların üstüne bindim. Evet şu havayollarının
Ben de uçakların oradayım. Aa, buldum seni.
Hadi inebilirsin. Hadi kanka uçağın üstündeyim ben.
Hani?
Bak uçağın üstüne bir daha bindim.
Neredesin Kerem? Sür bakayım şunu. Geç. Nasıl bir deneyimdi benim aracı sürmek?
Güzel.
Gel bir de sana ikinci en iyi arabamı vereyim. Aksiyon performans. Al.
Ben senin üstüne geçebiliyor muyum? Bu. Geçemedim.
Ben hadi arka koltuğa oturdum. Sen de aracı sür.
Lan.
Aracı sür hadi. Benim araç bu. Kerem sesini kıssana. Senin ikinci sesi benimkine geliyor.
Bir dursana. Bir dur bakayım. Dur gitme. İndim ben. Bir şu diğerini arıyorum şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Tamam Kerem bin. Bekle biniyorum ben. Bin.
Argaz yapayım mı?
Git. Git git. Kerem dur dur. Arkadaşlar çok yüksek ses alıyor mikrofon. P C'den. Bunu şuraya koysam diyeceğim sesimi çok iyi alamazsınız. Umarım geliyordur sesim. Şimdi bir de böyle deneyeceğim. Geliyor arkadaşlar, ben kısayım en iyisi birazcık ses. Kerem drift atma, çok kötü ses geliyor. Azalttım arkadaşlar sesimi birazcık. Neyse tamam.
<laughs> Oha, araba.
Aa bu bizi gıcık eden eleman.
Sen raporlamadın mı? Raporladın mı?
Rapor, rapor attım da birazdan dönüş yaparlar inşallah. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hemen kaydı kapatıyorum arkadaşlar. Çalış be.